Hemen geliyoruz. Bakın arkadaşlar. Şöyle gel sayın kameramanım. Şimdi burası bakın. Kaç metre var burası? 1,5 metre var mı? 1,5 metre. <laughs> 1,5 metrede sayın izleyicilerim, 1,5 metrede kazdığınızda, şöyle gözüme girecekti vallahi çalılar. 1,5 metre kazdığınızda veya 1 metre kazdığınızda tatlı su çıkıyor. Çok enteresan değil mi? Bakın şurası Akdeniz tuzlu su ve Türkiye'nin veya hatta dünyanın birçok ülkesine göre de araştırıldığında iddia ediyor köylülerimiz ve balıkçılarımız da, profesyonel su ürünlerinde de duydum ben bunu. Çok tuzlu bir deniz olduğu söyleniyor. Hemen 10 adım ileride yeri kazıyorsunuz. Oraya bidonla çok güzel bir sistem yapmış. Tabii hayvancılık yapanlar pınar diyoruz biz. Pınarın gözü derler. Burada elinizle kazdığınızda yarım metreden 1 metreden yeri yer değişiyor tabii derinlikleri. Tatlı su çıkıyor. O kadar lezzetli bir su ki kum olduğu için onu süzüyor galiba. İnanın.